Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda tekli anahtar bozulduğu zaman eğer elimizde tekli anahtarımız yok ise tekli anahtar tesisatına komütatörü nasıl bağlayabiliriz? Basit olarak onu göstereceğiz. Uyarılarımızı yapalım. Elektrik tehlikelidir diyoruz. Her zaman sigortayı kapatarak veyahut da elinize eldiven giyerek çalışın diyoruz. Bizim fazımız kahverengi de. Evet, anahtarımız bozuldu. Anahtarımız çalışmıyor. Kontak arızalandı. Hemen iki kablomuzu da söktük. Ve komütatörümüzü, yani ikili anahtarımızı hemen kapaklarını söktük. Kontrol kalemi ile bakın şöyle çıkartabilirsiniz. Şu şekilde kenarlarından zaten tırnakları vardır. Veyahut da bazılarında şöyle çektiğiniz zaman da komple çıkabilir. Şimdi komütatörlerde hemen söylememiz gereken önemli hadise komütatör e, ikili anahtar bağlantısını gösterelim. Bakın buradan da zaten az çok görünüyor. Komütatörlerde olmazsa olmazımız, bakın yukarıda tek başına bir klemens var. Tek karşısındaki klemens yeri boştur. Bu bizim faz girişimizdir. Şu ikisi de bakın karşılıklı iki tane olan da bizim lambaya, avizeye, tesisata bu şekilde bir ve ikinci çıkışımızdır. Faz çıkışlarımızdır. O şekilde bağlamanız gerekiyor. Muhakkak fazın yukarıda olması gerekiyor. Çünkü bakın içerisindeki zaten kontağı gördüğünüz zaman bakın klemensin karşısında boylu boyunca bir kontak vardır. Buraya faz girer. Bakın yukarıdaki kontak, yukarıda karşıya uzanan kontağın üzerine de şuradaki çıkışlar bastığınız zaman bir tanesi, bastığınız zaman diğeri o kontağın üzerinden aç kapa yaparak e, çalışır. Yani o kontağa değer. E, veyahut da bakın e, birçok komütatörün arkasında da şöyle yakınlaştırayım. Bakın ok işaretleriyle giriş çıkış zaten bellidir. Bakın ok işaretlerini takip ederseniz giriş ve aşağı yöne doğru bakın çıkışlar ok işaretiyle zaten gösterilmiştir. Faz girişi ve faz çıkışları gösterilir. Yani bu şekilde de bağlayabilirsiniz kolayca. Evet, şu şekilde görüyoruz şimdi. Bir ve ikinci butonumuz var. Şimdi burada diyelim ki kontrol kalemimiz yok. Tekli anahtarda fazın hangisinin olduğunu bulamıyoruz, bilmiyoruz. Hiç önemli değil. Sigortalarınızın hepsini kapatırsınız. Kendinizi emniyete alırsınız. Daha sonra hangisinin faz olduğu önemli değil. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Bakın size çok basit şekilde gösteriyorum. Daha sonra şu yukarıda tek olan girişe bunlardan herhangi bir tanesini bakın şu şekilde bağlayın.
Benim burada fazım kahverengi ama görmeniz için böyle yapıyorum. Diyelim ki bir tanesini girdik. Bu bizim çıkışımız aslında. Diğerini de hiç fark etmez. Alttaki iki klemensten herhangi bir tanesine bağladım. Şu anda bakın bu şekilde bağladım. Şimdi şuradan bakın aç. Şu an kapattım ve açtım. Kapattım. Bakın ışık buraya ya zaten yansıyor. Açtım. Kapadım. Bu tarafa bağladığım için benim sağdaki butonumla istediğim gibi kumanda edebilirim artık. Fakat soldaki e, çalışmayacaktır. Çünkü e, soldakinde bir çıkışım şu an mevcut değil. Bakın gördüğünüz gibi sol çalışmayacaktır. Fakat sağ taraf bakın ışık yandı. Bu şekilde söndü. Böyle çalışacaktır. Bunları aynı bu şekilde kahverengiyi buraya, kırmızıyı buraya bağladığınız zaman yine aynı çalışacaktır. Veyahut bunu bu tarafa aldığımız zaman da kahverengiyi bu tarafa aldığımız zaman da bu sefer de sol taraftaki bakın butonum şu anda çalışır vaziyette. Gördüğünüz gibi. Fakat sağdaki çalışmaz. Peki siz her ikisinin de açıp kapamasını istiyorsanız o zaman ne yapmanız lazım? Hemen bakın şöyle bir kablo bulursunuz. Bu çok daha kısa olabilir. Buradan buraya kadar yetişecek kadar kısa da olabilir. Ben şu anda bunu buldum. Bunu size göstereceğim. Hemen bakın diğer uca şunu bağlarsanız, yani iki butonunuzun da çalışmasını istiyorsanız, hani hangisine basarsam basayım aç kapa yapsın diyorsanız, hani tekli anahtar stilinde çalışsın diyorsanız, hani fazla buraya girdik buraya girdik önemli değil. Çünkü tekli anahtar tesisatına bağlıyoruz. Bakın şimdi girişimizi yaptık. Aşağı beraberce bakın şu şekilde. Daha yine tabi fazı bulabiliyorsanız yine fazı yukarıdan vermek yani usulen teknik olarak yine iyi olur. Ama dediğim gibi hiç fark etmez. Yine anahtarınız çalışacaktır. Şunları takalım ve daha iyi anlayalım şöyle. Takıyorum. Bakın ne yapmış olduk. Şimdi anahtarım şu an kapalı. Işığım söndü. Bakın. Bastım yandı ve söndü. Bastım yandı ve söndü. Bir buna, bir buna bastım. Bunu kapattığım zaman sönmeyecektir. İkisini beraber kapattığınız zaman sönecektir. Yani atlama yaptığınız zaman İstediğinizden aç kapa yapabilirsiniz. Bir tanesine bağımlı kalmazsınız. İster bununla aç kapa yaparsınız. İster bununla aç kapa yaparsınız. Yani bir kolaylık olur. Fakat ikisi de açıkken birini kapadığınız zaman yine sön, sönmeyecektir ampulünüz. İlla ki diğerini kapatmanız gerekiyor. E, teknik. E, bunu da göstermiş olalım. Belki merak ediliyordur. Bu da teknik bir mesele. Hani buradan buraya atlama yaparsanız dediğim gibi geldiğiniz zaman hani anahtara bastığınız zaman hangi tarafa basarsanız o taraf, isterseniz de bu şekilde bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi kablolar hiç fark etmiyor. Yeter ki e, üstteki bakın komütatörün tek olan girişine herhangi bir kablonuzu fazla olursa iyi olur. Hatta bir tanesi bozulursa yarın öbürsü gün e, alıp diğer tarafa geçirirsiniz. Diğer tarafın kontağını da yine devam edip kullanabilirsiniz. E, iki tane anahtarınız olmuş olur. E, bu da e, bir bilgi olsun arkadaşlar. Daha sonra da hemen komütatörümüzü bu şekilde sıkıştırırsınız. Şöyle şunu ve şunu bu şekilde her tarafa oturacak şekilde oturturursunuz. Bu şekilde evet, butonlarımızı da oturtturduk. Bu şekilde bakın gördüğünüz gibi şu an ben sadece sol tarafa bağladım. Sağ tarafım şu an çalışmıyor. Sadece sol tarafta geldiğim zaman bakın zaten ışık şu an size yansıyor. Açtım ve kapadım. Gayet güzel kullanabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın.